İnşaat sektöründeki araştırmalarımızı bir türlü sonlandırmayacağız değerli seyircilerimiz. Şimdi yeniden önemli bir inşaat firmasına gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Hatay Kırıkhan'dan sektörün lider firması Tutanlar İnşaat'tan sesleniyoruz sizlere. Yanımızda ise firmamızın sahibi beyefendi İsmet Tutan bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. İsmet Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizi burada konuk ettiğiniz için şahsınıza ben teşekkür ediyorum.
Tabii.
Şimdi firmamız uzun yıllardır sektörde, siz bilgi birikimi yüksek bir insansınız. İnşaatın her noktasını iyi bildiğiniz için bölge halkına, Kırıkhan'a yaşam alanları oluşturuyorsunuz.
Evet.
Emeğinize sağlık diyelim öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Kısaca sizi bir tanıtalım ekranlar başındaki izleyicilerimize. İsmet Tutan kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Öncelikle kardeşim hoş geldiniz memleketimize ve büromuza.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
He, biz temelden yetişen bir inşaat ustası olarak aşağı yukarı bayağı bir zamandan beri inşaat ustasıyız ve bu inşaatın içinden gelen bir kişiyiz.
Evet. Evet.
Zaten bu inşaatı bildiğimiz için başka bir meslek yapmayacağız derler ya. Kendi bildiğin işi kendin yap.
Evet.
Başka işi yapmıyoruz. Kendi bildiğimiz işi yaptık ve aşağı yukarı bir 5 yıldan beri bu sektörün içindeyiz müteahhitlik olarak.
Gayet güzel. Şimdi 5 yıldır diyorsunuz ama tabii geçmişe bakınca uzun bir süreç var.
Evet. Tabii tabii tabii.
O bilgi birikimleri artık inşaatlarda buluştu. Bugüne de kaç proje yaptınız?
5 yıldan beri 16 proje yaptık biz kendi firmamız olarak.
Ne tarz projeler?
2+1, 3+1, 4+1 olmak üzere proje, tabii apartman usulü projeler, site değil de apartman usulü projeler.
Burada kat olarak kaç kata kadar izin var?
6 katlı yapıyor Kırıkhan'da, Hatay Kırıkhan'da 6 katlıdır.
6. Evet. Peki şimdi inşaat yapıyorsunuz. Türkiye'de biliyorsunuz bir deprem kuşağı üzerinde yaşadığımız bir il bazında ilerleyen bölgeler var.
Evet.
Mesela neye dikkat ederiz temelde? Ne kullanırız?
Temelde tabii temelde tabii öncelikle mühendislerimizin ve yapı denetimlerimizin kontrolleri altında bu inşaatlarımız yapılıyor.
C30 mu kullanırız? Evet.
Ve ikinci konu temellerde mühendislerin verdiği ölçülere göre inşaatlarımızı yapıyoruz ve yapı denetimlerimizin kontrollerinin altında geçişlerimizi yapıyoruz.
Evet. Artık yapı denetimler zaten bu işte iyi.
Yapı denetimsiz beton dökmüyoruz.
Evet.
Belgesiz beton dökmüyoruz. Belgelerimizde mevcuttur bu zaten dökümlerimiz.
Peki betonu attınız, artık yavaş yavaş inşaat şekilleniyor. Biraz projeden bahsedelim.
Evet.
Neler kullanıyorsunuz ve alan olarak neler var içerisinde projenin?
İnşaatlarımızda, dairelerimizde Yani A'sından Z'sine kadar diyebilirim. Her şeysini ben kendim zamanında gördüklerimi müteahhitlik olarak uygulamaya çalıştım.
Evet, uygulayabiliyoruz. Birinci sınıf malzemeler.
Tabii. Öncelikle birinci sınıf malzeme ve her kesime uygun.
Evet, herkesin.
Bütün kesime, fakire, fukaraya, zengine.
Evet.
Her kesime uygun, herkes bizden ev alabilir.
Evet, peki.
Yani bizim büromuza girip de çıkmamak mümkün değil. Yani ev almadan.
Gayet güzel. Kendinize bu konuda güveniyorsunuz, eminsiniz.
Güveniyorum.
Çünkü işi de iyi biliyorsunuz. Peki biraz fiziki yapılandan bahsedelim binaların. Asansör var.
Asansör var, dış kaplama, ısı yalıtım, çift cam camlarımız ve çift cam penceremiz ve kurban kesim yerleri.
Evet.
Biliyorsunuz ki ne? Müslümanlarımızın yılda bir defa muhakkak kurban kesim yerleri ve halkımızı düşünerekten, apartmanda oturanların halkımızı düşünerekten kurban kesim yerleri yapıyoruz özellikle.
Evet. Gayet güzel. Zeminlerde, tavanlarda neler kullanıyorsunuz?
Asma tavan kullanıyoruz, asma kat, lüks olarak yapıyoruz.
Evet.
Yere yani ıslak zemin yapıyoruz. Islak zeminlerde tabi ıslak zemin, banyoda ve mutfaklarda ıslak zeminler yapıyoruz.
Mesela banyoda, mutfakta ıslak zemin. Evet. Evet.
Dediğim gibi inşaatlarımızda balkona serdiğimiz çamaşır ipinden tuttur, korneşlerinden tuttur, hepsini yapıyoruz. Enerjisi, mutfak dolabı, tezgahı, hepsini full çeşit yapıyor. Yani bizden daire alan bir kişi anahtarını açacak, çelik kapısından anahtarını açacak, eşyasını koyacak.
Evet. Huzurlu bir şekilde evine geçecek.
Tabi kesinlikle temizliğine varana kadar yapıyoruz. Sadece dediğim gibi mobilyasını getirip yerleştirecek.
<laughs> Evet, peki. Devam eden projeleriniz var mı?
Tabi devam eden projelerimiz var. Ekseri biz Kırıkhan'da çalışmaya karar veriyoruz. Tabi teklifler geliyor diğer illerden ve ilçelerden tekliflerimiz var.
Evet.
Ama biz öncelikle ve öncelikle Kırıkhan'ımızda gelişmek ve büyütmek istiyoruz Kırıkhan'ımızı.
Projeleri, evet. İnşallah konuda size başarılar dileyelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki sektörde yalnız değilsiniz. Bölgede meslektaşlarınız var.
Tabi.
Sizi farklı kılan nedir? Ön plana çıkaran başlıklar vardır. İnsanlar niye sizi tercih ederler?
İnsanlar bizi niye tercih ediyor? Başta güven. İkinci, bu meslekte olmamız. Zamanındaki kalıp, duvar, demir, sıvı, alçı, boya. Bu mesleği ben yapıyordum yıllardan beri. Sene 93, 94, 95'lerden beri bu mesleğin içinde yetişmiş kişiyim ben.
Bir güven var yani.
Tabi başta bir güven var. İkinci bir konu, biz inşaatlarımızı müşterilerimize söz verdiğimizden daha erken zamanda teslim ediyoruz ve şuna denk geldim. Birçok kişi benden erken teslim ettiğim için vazgeçen oldu.
Aa, taahhüt.
Maddi durumun ona göre ayarladığını söyleyip birçok kişinin de vazgeçtiğini biliyorum.
Evet. Şahit oldunuz.
Şahit oldum ve biliyorum.
Yani siz taahhüt ettiğiniz süreden de önce yapabiliyorsunuz.
Tabi taahhüt ettiğim süreden önce tamamladığımı biliyorum ve Kırıkhan'da da birçok kişi bunu bilir.
Evet. Bu da sizi diğer meslektaşlarınızdan farklı kılan bir özellik diyebiliriz.
Aynen.
Peki başarılarınız daim olsun diyelim. Bir de tabii sizi destekleyen, tercih eden şöyle bölge halkına bir teşekkürünüzü alalım.
Tabi öncelikle ve öncelikle Bu Kırıkhan halkına çok teşekkür ediyorum.
Kapanışı yapalım.
Bizim arkamızda oldular. Bizi desteklediler. Umduğumdan çok daha iyi, çok daha iyi bir duruma getirdiler bizi.
Gayet güzel. Herkese teşekkür etmiş olduk.
Tabii tabii tabii.
Peki. Sizinle tanışmamış kişileri de ben davet ediyorum. Olur ya, Kırıkhan'da yatırım amaçlı inşaat anlamda bir hizmet arayan herkesi sizinle ofisinize davet edelim. Gelsinler, tanışsınlar.
Tabii tabii. Bir çayımızı içsinler, kahvemizi içsinler.
Tabii. Bir projenizi şöyle inceleyip kaliteye bir baksınlar diyelim.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Başarılarınız daim olsun. Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
İnşallah büyüme yolundaki hedeflerinizde sizinle tekrar buluşmak dileğiyle.
Tabii tabii şunu da eklemek istiyorum. Öncelikle tabii bu benim kendi ekibim olarak, 3 ekip kalıpçı olarak, 2 ekip sıvacı olarak vesaire, işte diğer elektrik, sucu diye onlara da çok teşekkür ediyorum.
Evet. Tabii tabii.
Tabii onların önce Allah'ın ve ondan sonra onların sayesinde ben böyleyim.
Tabii başarılı bir ekip önemli.
Tabii tabii ekibim başarılı.
Siz de bunu güzel bir kadro kurmuşsunuz. Bu da önemli. Bu sayede de o güzel yaşam alanlarını oluşturuyorsunuz. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ediyorum, sağ olasınız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Hatay Kırıkhan'dan sektörün lider firması Tutanlar İnşaat'tan Beyefendi İsmet Tutan'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.